Büyük Suriye mitingi yapıyor şu an. Siz konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Kendi ülkemizde Suriyeliler gitmiyoruz diye miting yapıyor. Kendi ülkemizde Suriyeliler gitmiyoruz diye miting yapıyor.
Bizim ülkemizde ne işleri var ki? O, o- orada eylem yapacaklarına kendi ülkelerinde yapsalardı aynı eylemi. Şu an Suriye bu halde olmazdı. Onların da Türkiye'de ne işi var yani?
Yani ben bana sorarsanız böyle bir durumda ya bu adam misafir. Ezildiği için ben buraya kabul ettim. Misafirim. Kalkıp benim evimde eylem yapmaya kalkarsa kardeşim geliş biletin sendeydi, gidiş biletin bende. Bunu hepsi için söylüyorum. Geliş biletin sendeydi, gidiş biletin sen bende. Buyur git derim.
Suriyelilerin bizim memlekette miting yapma hakları yok. Yani önce gidecekler kendi memleketlerine. Yani öyle bir sıkıntı, kendi memleketlerini savunacaklar.
Ya şimdi Suriyelilerin e, böyle bir miting yapması bence doğru değil. Çünkü kendi toprakları değil. Suriyelileri istemiyoruz. Sonuçta
E, tamam kardeşiz ama kendi ülkemizde miting yapıyor adamlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
O da devletimizin sorunu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlettir. Devlet büyüklerimizin sorunu, ona da devlet büyüklerimiz karar versin diyoruz.
Şimdi ben mitingi e, sosyal medyada gördüm ve takip ettim. E, gerçekten bu konuda tepkiliyim. Niye tepkiliyim? Aslında başta olması gereken e, Suriyelilerin bu kadar yoğun nüfusuyla İstanbul'da olmaması lazım.
Vatandaşlarımıza Suriyelilerin dün İstanbul'da ülkelerine dönmemek için yaptıkları gösteriyi soracağız. Diyorlar.
Şimdi şöyle, buradaki insanları, örneğin benim esnafıma her türlü vergi alınırken ama o bir Suriye'ye gelenden hiçbir vergi alınmaz. Kira yardımı yapılır. Birleşmiş Milletler'den para gelir. Üstelik devlet onlara Kızılay'ın altı yüz bin lirayla dokuz yüz bin lira arasında söylendiği bedava harcama kartları verilirse kimse gitmez. Ülkemde bu kadar işsiz varken, bu kadar kendi insanlarımız işsizken, şimdi ben Suriyeli'yi baş tacı edersem olmaz bu. İnsanlar arasında ayrım olur ve ülkemin insanını isyana teşvik edersin. Haklı olarak da bugün Türkiye'deki zaten bütün toplumun tepki göstermesinin tek nedeni kendi insanımız açken, işsizken onlara bu kadar değer verilmesi. Ve onlar bir takım bağnaz düşüncelerle de toplumda bir takım infial yaratacak sapkın hareketleri neden oluyor. Bu o nedenle bırakıp gitmezler. Buradaki daha refah düzeyi yüksek, bedava ekmek, su, onun dışında da medeni bir toplum. Onlara tabii ters. Niye bıraksın gitsin?
Hatırlayacaksınız, Avrupa yolculuğuna çıkan bir Suriyeli genç Türkiye hakkındaki sözleriyle büyük tepki toplamıştı. Bakın o gencin başına Yunan topraklarında neler geldi.
Bizim arkadaşım Avrupa'da orada yaşıyor. Herkes üniversite gitmiş, bitmiş üniversitede ama biz şu anda buradan sekiz sene oldu. Hiçbir şey kazanmadık yani. Sanki biz, sanki biz size dedik ki gidin bizim yere kurtarın. Siz bizden bir yere kurtarmaya gitmediniz siz. Sizin sizin sinirleri kurtarmaya gittiniz siz. Ama bize kurtarmaya gitmediniz siz. Hayır.
Kapılar açıldığında Türkiye'yi eleştirerek gitti ama hayran olduğu Avrupa'da umduğunu bulamadı. Sınırı geçmek isterken Yunan güçlerine yakalanan genç önce dayak yedi, sonra da soyularak geri gönderildi. Sınırda kalan Suriyeli giderken eleştirdiği Türk topraklarına sığındı.
Sanki biz size dedik ki gidin.